Herkese selam arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte asansöre binmece oynayacağız. Bu arada şaka şaka. Arkadaşlar, size bir hikaye anlatayım mı? Bir tane adam bir asansöre binmiş. Üst kata çıkmak için. Ahana karşısına skibidi tuvalet gelmiş. Sonra adam korkudan ölmüş. Sonra cenazesi olmuş. Anladınız siz. Sonra da sifonunu çekmek için savaş vermiş. Çok anlamlı bir hikaye. Bir dakika ya. Skibidi tuvaletler buraya çıkamaz değil mi la? Bir dakika. Ya çıkacak. Oha! Bu şey değil mi lan? Tıt, tırı, tırı, tırı. Bir dakika abicim, seni videoya alalım. Şarkı da yapalım bir dakika. Tamam, bu kadar konser yeter. Açılsana lan. Açılmıyor, şaka gibi. Asansör açılma sesi geldi ama açılmadı. Heh, eli şükür. E ne oldu? Ha, ne oluyor? Oğlum burası neresi? Metro mu? Evet, metro. Aa! Ödümü patlattın hayvani. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu korku asansörü öyle değil. Bu korku asansöründe morplar da bulabiliyorsunuz. Bakın mesela benim bir sürü morpum var. Bunu alayım. Bu çok tatlı. Güzel. Arkadaşlar hemen bundan aldım. Bir tane de bundan. Evet. Ya bu zıplamıyor. Aynen bu zıplatıyor arkadaşlar. Ama ben bunu seçmek istiyorum. En fazla hangi karakter zıplıyor lan? No. Aynen. Bu. Aynen bu zıplatıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bu millet uçuyor ya. Bakayım burada morp bulabilecek miyiz? Burada morp yok arkadaşlar.
Birazdan morpları göstereceğim size çıkarsa eğer karşımıza. Lan! Amanda. Amanda gelmeyelim. Ay Amanda ölmeyelim. Hani Amanda, Amanda ama ya adamın neresine girdim? Neyse. Evet arkadaşlar, burada halay çakmacı oynuyoruz. Aa, kafam. Kafam. Evet. Kaç. Ben buraya çıkacağım. Ah, şimdi şimdi yakala bakalım. Yakala bakalım. Aa! Tamam abi, yakalama, vazgeçtim. Yakalama dedim, yakalamadı. Bu şimdi böyle dans ediyor. Bu neden hep dans ediyor? Bak bu da Noel Baba lan o. Bak bu Noel Baba değil. Lan bu kim? Noel Baba'nın kırmızı suratı mı var? Bu domates baba. Aa, aa kafam. Girmesem ne olur? İlla gireceğim böyle. Dur bakalım. Aa, parkur. Aa! Ya yandım ya. Hadi. Hoppa. Hoppa. Bunun içinden geçiliyor. Ha, yanlış buralar var. Şimdi burada bu yanlış. Bu doğru. Cam köprü mü lan bu? Bir dakika. Lan. Buradan direkt buraya atlarsam. Buradan da direkt hadi ya. Tamam buyurun sen. Lan. Ya. Burasıydı. Buradan ben direkt buraya atladım. Adam da öldü.
Tamam. E buraya bir de buraya, tamam. Bu işte mi? Bir dakika. Buraya tıklamamız gerekiyor mu? Checkpoint mi? Evet. Sonları böyle. Birader ben burada ölür, ölür müyüm? Ölür müyüm? Ay! Ama öl. Bak. Beni orada başlatma. Aa. Heh. Bak burada başlat. Adam şuraya. Bak burada oyun bozuluyor ya. Hadi. Lan. Neyse. Bu arada hiç mor bulamadık ya bugün sanki. Ne bu ne? Hı. Freddy'ymiş. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaki seslerden özür dilerim. Evet, oyuna devam edelim. Şuna dediğim gibi yani hiç mor bulamadık. Bakayım şunların içinde vardır ha belki. Bakayım. Yok, ben buraya saklanayım. Tuvaletin içinde tuvalet yok. Aa, git lan. Kim ne yiyor oğlum? Buraya çöp kovasının içine girelim. Hadi. Hadi. Hadi bir. Hı, tamam. İşte şimdi göremez bizi. Ben nereye çıkayım? Ben bir yere çıkmak istiyorum. Ben buraya çıkayım. Tamam. Buraya da. Aa! Aa! Uzay boşluğuna doğru. Heh. Evet, koş, zıpla. Aha. Evet. Huggy Wuggy hiç gelmedi ya. Bakın arkadaşlar ablama. Hı. Neyse. Bu arada bende Huggy Wuggy var ama bunu aldığımızda bile zıplamıyor bakın. Bak böyle zıplıyor en fazla. O yüzden bir de bunu neden aldım biliyor musunuz? Buna ihtiyacım yok. İkisini birden tutamam. Tek bunu alıyorum arkadaşlar. Hem de hızlı koşuyor hem de şey. Hadi binelim. Binin binin. Bir dakika ya. Morp var mı diye de belki morp vardır. Aa, şuraya bir çık çıkamam. Anladım.
Hayır koş. Ben burada oturacağım. Adamın kafasına. <laughs> Ya bir şey diyeyim mi? Tipi bayağı komik bu arada. Ama bunu böyle. Hadi ya. Açsana kapı. Bir şey değil mi? Bu iki saattir. Hadi açıl. Evet açıldı. Ee, Morp sanırım yok. Pardon Morp. Hani ne diye geçiyorsa artık ne. Neyse ne yani. Ay, lan. Abi. Abi yapma abi. Abi gözünü seveyim. Abi sıçarım ha. Lan yapmasana. Lan git. Bak. Ama bak. Sen neden beni kovalıyorsun da diğerlerini kovalamıyorsun? Benim de canım var. Ben de insanım yani. İnsan değilim ben. Değilim. Yaratığım. Aa! Seninle görüşeceğiz. Neyse. Bu hangi dans yapıyor? Tövbe. Aa pony ama erkek pony. Pony erkek. Bir dakika lan. Ne var orada? Bir tane daha asansör mü? Buradan bakınca asansöre benzettim lan bunu. Labirent işte. Canavar yok ama. Abicim yapma. Aa ben buraya burada bur Gelsene gel. Gelsene sen bir gel. Aa. Aa kayboldu. Güm, güm.
Ya gü güm. He. Ay ay gümünü. Hadi. Ay. Elif. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hiç mod bulamadık. Neyse. Lol. Dur bakalım, ben buraya gideyim. Şuraya çıkalım ilk önce. Burada bir atla. Morph var mı ya mor? Morph vardır bence. Bunun kafasına bakayım, morph var mı? Var mı senin kafanda morph? Abi, abi gel kafa. Ha, bu arada arkadaşlar burada bir not var. Keşke onları okuyabilsek lan. Bakın böyle. Ama İngilizce yazıyor. Benim İngilizcem yok. Hadi. Uf. Ben buradan çıkabilir miyim? Hiç çıkamam. Hayır ya. Hadi. Aa. Kafasını. Aa dayı. Dayı ben seni çok seviyorum. Sen hiç beni kovalamadım. Aa, sen beni çok kovaladın. Ben senin üstüne böyle zıplarım ben. Bunun ismi ne ya? Amanda'daki koyun bu. Aa. Milkshake abi. Kırmış.
¿Quieres?
Bunu içince del deliriyor değil mi bu? Ha hadi. Aa göbeği var. Ben ilk defa göbek görüyorum. Yanında da Rainbow Friends mavi var. Blue. Aa bu bizden kaçıyor la. Bizi kovalayacağına bizden kaçıyor. Arkadaşlar bu arada bunlar şey değil. Bunlar insanlar. Her şeyde böyle. Hadi. Ah. Ha! Ya tipe bak ya.
Bak bir de yere girmiş çöktü. Neyse. Dop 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 yes yes yes. O şarkıyı biliyor musunuz arkadaşlar ya? Demin arkadaşlar Skibidi Toilet gelmişti ya. Oradan kal. Skibidi dop skibidi w w w diye bir şarkı vardı. Senin gerçekten çok saçma. Lan hav hav diye şarkı, rav rav diye şarkı çıkardınız. Cibili bom bom diye şarkı çıkardınız. Lan başka ne şarkıları çıkaracaklar gerçekten merak etmiyorum. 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 Ama ben burada sıkışıp neden kalıyorum? Evet çıktım. Dur bakalım nereye bura? Nereye bura? Buraya gireyim. Bura nere? Ha, buradan kaçarız biz. Aa. Ee, çıktık biz. Ee, ne bok oldu şimdi? Neyse. Ya şu ihi sesini neden koydun? Bu arada Roblox'u kapatmışlardı arkadaşlar ya. Çocuklar ağlıyor, bir de utanmadan ağlayan çocukların görüntülerini habere, habere koyuyorlar. Ben böyle bir terbiyesizlik göremedim ya. Bütün çocuklar yani şikayetçi bundan. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet. Neyse arkadaşlar devam edelim. Kapı açıl. Açıl susam açıl. Oh! Dır cibili. Aa! Sonsuz düşüyor. Evet düşürmüyor. İlk önce Oogie Boogie'ye dönüştüm. Sonra onu. Aa. Ha, tamam şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi biz ne olur? Zıplarız ne olur ne olmaz.
elli T L kazandık. Bir dakika ya. Başka neler var burada? Dur bakalım. Bu ne? Freddy. Foxy. Um, banana. Uy, ben bundan aldım. Aa, buna paramız yetmiyor arkadaşlar. Biraz para kazanalım alalım ya şundan. Aa, Backrooms'a düştük. Yalnız ben buraya girmesem eminim. Bak şimdiden kayboldum. Nereden gelmiştim ben? Ben buradan gelmiştim. Buradan gelmemiştim. Evet tamam, buradan gelmiş. Kaybolmamış. Neyse. Gidelim. Ve bunsuz koşa. Koşamıyor abimiz. Backrooms'ta koşmak da yasak. Zıplayarak yürüyeceğim. Ha tamam, böyle koşalım. Tamam böyle. Koş abi. Burada. Bu canavar nerede? Evet. Kaç kaç kaç. Dön dön dön. Aa, çıkmaz yol. Evet. Bu ne arkadaşlar? Yüklensin bakalım ya. Tamam, hiçbir şeymiş. Lan bu ne? Abi valla. Bu ne biçim karakter oğlum? Sen öyle Freddy'sen ben böyle Freddy'yim. Bu da böyle Freddy. Ben bir Freddy'yim.
Bak şimdi. Zıpla, bir daha zıpla oldu. Bir dakika ya, şu evin içine bakalım. Morp morp vardır. Evet var. Heh, bunlar morp arkadaşlar. Bunlar böyle lan. Lan yapmasana gerizekalı. Başlarım siren kafalara he. Ay. Lan senin. Beyinsiz misiniz? Arkadaşım. Ben artık siren kafayı sanmayacağım. Yürü lan intikam al. Buna bak. Ay gitti. Tamam. Hadi bak buradan da bir mor çıkarırız ya. Hadi be. Yok mu? Evlerin içine bakmadı. <gasps> Oy, burada bir morpumuz var. Açtım. Ne çıkıyor? Ve ya bunun aynısı zaten bende vardı ya. Alacağım. Başka morp var mı acaba arkadaşlar? Arayalım. Vay var. Aldım. Ya bu da vardı bende. Evet, aa morp. Hayır dostum. Benim olacak arkadaşlar. Ne geldi? Bunzo Bunny geldi. Bunzo Bunny yoktu bende. Başka morp çıkar mı? Dur bakayım. Belki vardır. Ha? Aa. Neyse arkadaşlar. Zıplayalım biz bununla. Zıp. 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 Evet. Devam. Evet arkadaşlar. E, burası boş. Böyle. Asansörler. Ha evet. Boş değilmiş. Şimdi arkadaşlar birazdan e, birazdan olacak. Hadi lan. Biz neden giremiyoruz arkadaşlar? Hop girdik. Tamam buraya gideceğiz. Aldım. Yok gidilmiyor. Ne yapacağız? Bunun üstüne mi çıkacağız?
Aa. Ben burada saklan. Sakla. Sa. Aa! Dur bakalım. Eh tamam. Geri geldim. Yok yok galiba. Neyse. Noel Baba. Bana bir hediye ver. Aa, muz. Banana. Banana. Neyse. Ah. Hangi kapıda o? Bu. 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 Hadi bu. Bu. Eee, he? A, o. A. Bu mu? Oha. Tamam, kazandım. Bir daha yapmama gerek var mı? Bir daha yapalım, tamam.
Neredesin? Gelsene azıcık.
Ee, arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Özür dilerim. Bu arada bir tur daha yapıp kapatalım. Videolar çok uzun olmasın arkadaşlar. Hop. Hadi. A, al. Almak, alamamak. Tamam, ben de o zaman buraya çık. Bura, bu buraya çık. Bu buraya çıkmak. Ölmek. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.